Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Coffs Harbour'daki bir benzinliğin arkasında değil, çok güzel bir göl kenarında kamp yaptım. Burayı bu arada çok beğendim. 19 dolar gibi bir ücret ödedim ama bunun karşılığında sıcak su, içme suyu, barbekü alanı, çamaşırlarımı yıkama şansı, bunun gibi birçok olanak sağladı burası bana. Tek kişi değil de bir aileyle gelirseniz çok çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü 19 dolar bir kişi için yani gerek var mı bilmiyorum. Çünkü kamp yapıyoruz sonuçta ve hemen hemen her yerde durabilirim. Öncelikle size bu kamp alanını küçük bir gezdirmek istiyorum. Suyumuz kaynarken, bu arada saat sabah 8. Ben çok erken kalktım ama işte duş aldım, kıyafetlerimi yıkadım, içme sularımı ayarladım, hazırlıklarımı yaptım. Şimdi kendime birkaç tane sandviç yapıp işte kahvemi ve çayımı yapıp yoluma devam edeceğim. Hadi şimdi bir turlayalım kamp alanı size. Aracımı park ederken gölün kenarında ve gün doğumuna göre ayarladım ki güneş doğduğunda güneş panelini direkt vurabilsin ve direkt akülerim şarj olabilsin diye. Aslında birazcık daha ağacın arkasında bir yerdeydi ama güneş çıktıktan sonra birazcık daha ileriye doğru aldım. Şöyle gölün kenarına park ettim arabayı. Hemen arabanın karşısında ise şöyle tuvalet alanı yapmışlar. Tuvalet ve duş alanı sol tarafta kadınlar, sağ tarafta erkekler olarak ayırmışlar. Ayrıca önüne de küçük bir kulübe tarzı çamaşırlarınızı yıkamak için bir bölme yapmışlar. Çalıştırmak için yapmanız gereken tek şey ise kaldırıyorsunuz, kıyafetlerinizi atıyorsunuz ve deterjanınızı atıyorsunuz, kapatıyorsunuz ve buraya 4 tane 1 dolar atıyorsunuz. Yani 4 dolar ile çalışıyor. Hemen onların yanındaysa tuvalet, 2 adet de duş bulunmakta. Duşların kullanımı birazcık ilginç. Yani ilginç derken daha doğrusu ilginç olan suyun taziği. Şuraya bastığınızda direkt olarak su çalışmaya başlıyor. Fakat o kadar çok tazikli çıkıyor ki hamama gitmiş gibi temizleniyorsunuz gerçekten. Gerek var mı bilmiyorum. Yani yanlışlıkla suyu önünüzü dönmeyin. Kimse de yokken şöyle hızlıca tuvaletin içerisinde göstereyim size. Arkamda lavabolar bulunmakta. Burada bir engelli tuvaleti, bir normal klozet ve bu arada Avustralya'da çişlerini böyle yapıyor erkekler. Diyecek çok da bir şey yok. Engelli duş ve onun yanındaysa 3 adet daha normal duş alanı bulunmakta ve hepsine sıcak su bağlanmış durumda. Direkt sıcak su gidiyor. Arabanın karşısında tuvalet ve Sol tarafındaysa bir barbekü alanı bulunmakta. Barbekü alanının yanındaysa içme sularınızı doldurabileceğiniz bir çeşme bulunmakta. Ben bütün sularımı burada doldurdum. Hemen onun yanında bu kulübenin altındaysa bir barbekü alanı var. Bulaşıklarınızı yıkamanız için lavabolar. 2 adet barbekü alanı. Bir tanesi bozukmuş bu arada. Barbekü makinelerini çalıştırmak için de hemen altta bulunan bölmeye sadece 1 dolar atmanız yeterli oluyor. Tabii bir süresi var. Süre dolduktan sonra tekrardan bir daha 1 dolar atmanız gerekiyor. Barbekü alanının tam karşısındaysa kafe bulunmakta. Kahvelerinizi oradan alabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Ayrıyetten taze muffin de bulunmaktaymış. Önünde bir yazı var. Bir sörf tahtasının üzerine yazmışlar bu arada. Açığız kapatana kadar. <laughs> Sandviç yapacaktım ama fikrimi değiştirdim. Canım yumurta istiyor çok bir şekilde. Her yerde hindi var bu arada. Hemen yiyecek bir şeyler yapıp yola çıkmam lazım. Zaten çok geç kaldım şimdiden. Yapacağım bir aktivite var. Eğer ki olursa bir deve turu yapacağım. Onun videosunu çekmeyi çok istiyorum. Ayrıca eğer izlemediyseniz bu arada Uluru'da bir deve turu yapmıştım. Gerçekten muazzamdı. Uluru benim için bu zamana kadar yaşadığım en güzel tatil yerlerinden, hatta en güzeliydi. Benim için çok farklıydı çünkü deniz, kum, güneş üçlüsünden çok daha uzak, çölün ortasında ve bazı insanların, yani aborjinlerin gerçekten de kutsal sandığı toprakları olduğu için böyle birazcık daha bir önem teşkil ediyordu. Birazcık daha farklı bakıyordun olaylara. Orada yaptığım deve turu da benim için çok farklı gelmişti. Çünkü çölde gidiyordum tamamen. Çünkü bu seferki deve turunda da yine aynı şeyleri hissedecek miyim merak ediyorum. İnternet sitesine girdiğimde direkt içeriye girerek ben deve sürmeye geldim dediğimde beni direkt alıyorlarmış. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Umarım İnternet sitelerinde yazdığı gibidir. Gidince göreceğiz. Kahvaltımı bitirdim. Ortalığı toparladım. Çayımı kahvemi hazırladım. Yolculuk için hazırım. Şimdi de toparlanma vakti. Bu benim yastığım. Bu zamana kadar uyuduğum en rahat yastıklardan bir tanesi diyebilirim. İçerisinde hem sünger var hem de havayla şişirebiliyorsunuz. Ben genelde tamamen şişiriyorum. Kafamı yastığa koyduktan sonra hava kısmını açıyorum ve tamamen kafama göre şekil oluyor. O yüzden benim favorim. Belki de vakum yaptığınızda bu şekilde katlı olarak duruyor zaten. Evet, birileri de benim çadırımın videosunu çekiyor bu arada. Ben kapatırken.
Yolculuk başlasın. Şimdi sanırım yukarıdan geldim ama şu tarafı merak ediyorum. Aynen. Evet, buralarda da her yerde şu anda kamp yapmış durumdalar. Evet, önümde bir kum tepesi var ve insanlar o tarafa doğru yürüyorlar. Sanırım oranın arkasında bir sahil var. Şöyle şurada bir durup oraya doğru gitmek istiyorum. Bu arada bu tepenin arkasında bir sahil yoksa bile kum gerçekten çok güzelmiş. Yumuşacık kumu var. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Ayağınıza batacak hiçbir şey yok. Bayıldım bu arada kumuna hakikaten. Tepeyi bitirdim. Her yerde ayak izleri var. Büyük bir ihtimalle burada kum sörfü yapıyorlar. Burada çok ünlüdür kum sörfü. Yani Avustralya genelinde çok ünlü. Sörf tahtasıyla, kum sörfü için farklı bir tahta da olabilir. Onunla birlikte kumdan aşağı doğru kayıyorlar. Okyanus hemen şurada. Birazdan oradan geçeceğiz zaten. Benim için 15 dakika sürecek ama sizin için 10 saniye sürecek bir yolculuk yapalım. Let's go. Bayağı kalabalık bir yermiş bu arada. Hemen arkada bir tane yol var. İstersem aşağı kadar da inebiliyorum fakat buradan görüntü çok daha güzel duruyor. Aşağı kadar inmeyeceğim. Şuna bakın. Sörf cenneti. Buranın adı da Boat Beach diye geçiyor. Herhalde Türkiye'ye dair özlediğim en büyük şeylerden bir tanesi de durgun deniz. Çünkü burada suya girmek istediğinizde dayak yemiş gibi oluyorsunuz. O kadar yüksek dalgalar var ki vura vura resmen dayak yediriyor size. <laughs> Neyse, yolumuza devam edelim. Geçtiğim bütün yollar full kamp alanı. Her yerde kamp yapabileceğiniz yerler var. Tabii ki de hepsi de ücretli bunların. Az önce gösterdiğim tepenin aşağısına doğru indiğinizde burada da tekrardan okyanusun devamı var. İnsanlar buraya sörf yapmak için geliyorlar. Turistlerin uğrak noktası bu arada burası. Tamamen doğanın içerisinden gidiyor yol. İki taraf orman ve arasında çok da güzel olan bir asfalttan devam ediyorum. Kamp alanlarına yaklaştıkça, daha doğrusu turistik bölgelere yaklaştıkça etraftaki her şey değişmeye başlıyor. Mesela yerde birkaç resim çizilmiş, yazılar yazılmış. Her şey birazcık daha böyle hippie tarzına dönüyor. Ve gelen insanlar da aynı şekilde hippie tarzında. Büyük bir ihtimalle buranın yerlileri değil sadece, benim gibi gezenler insanlar da buraya gelip duraklıyorlar. Kamp yapıyorlar, sörf yapıyorlar.
Deve turu yapacağım yere geldim şimdi. Hava inanılmaz sıcak bu arada. Kaç derece bilmiyorum, internetim yok ama gerçekten inanılmaz sıcak ve devasa bir kuyruk var. Ben burayı böyle çok da bilinmeyen, kimsenin uğramadığı bir yer falan sanıyordum ama sanırım şehire yakın bir yerde böyle bir deve turu olduğu için bayağı kalabalıkmış. Sanırım bu sırayı beklemem gerekiyor. Şapkamızı takalım, orada oturup bekleyelim. Bütün günüm sırada geçecek anlaşılan. Giden gelmiyor. Beklemedeyiz öyle. Tam 1 saat 5 dakika bekledikten sonra sıra bana geldi. Fiyatı yetişkinler için 35 dolar, çocuklar için ise 30 dolar bu arada. Şöyle bir kask verdiler. Sanırım bunu şapkanın altına takacağım. Çok fazla üstüne takacağım. Çok fazla güneş var. Evet, böyle daha yakışıklı oldum değil mi? Geldik, deveye bineceğim şimdi. Adam, bu deve benim. Çalışan arkadaş şey dedi. Çok seslidir ama merak etme seni incitmez dedi. Gerçekten de öyleymiş. Bir tek o ses çıkartıyor. Ve devenin üstünde <laughs> binerken tutunmam gerekiyordu. O yüzden videoyu çekemedim. Evet, kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Crazy. Evet, kalkması birazcık eğlenceli. Oturması da aynı şekilde. Çünkü önce arkasını kaldırıyor, ondan sonra önünü kaldırıyor ve dengem birazcık karışabiliyor. Şöyle. An itibariyle gidiyorum. Cotton. Peki, benim devemin adı Cotton'muş. Evet, hala daha sıra bekliyorlar. Cotton, nereye gidiyorsun? Bak sıra burada. Herkes sırada, bir tek sen solda. Tam benim devem ya. Bir tek benim devem soldan gidiyor. Fotoğraf çekimi yapıyorlar. Şimdi herkesin tek tek fotoğrafını çektiler. Herkes işte 6 kişiyiz, 5 kişiyiz, 4 kişiyiz diyor. Sıra bana geldi. Kaç kişilik grubum var dedi. Devem kaydı az önce.
Got me. Can I heal you? Got me. Got me. Can I heal you? I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink.
Abi suyun içine girdik bu arada.
I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey you. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one.
İndir popoyu. Ay. Şöyle iniyor. Hoppa. No worries. Teşekkürünü de etti. Evet, deve turunun da sonuna geldik. Eğlenceliydi. Dediğim gibi daha önce denediğim bir şey olduğu için ekstra herhangi bir şey hissettirtmedi bana. Ama ona rağmen yine de eğlenceli. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa, Avustralya'da gezmemi, görmemi istediğiniz bir yer varsa lütfen yorumlar kısmına bunu ekleyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.